Yorgunsun, saçların dökülüyor, unutkanlığı mı başladı? Belki de sorunun sadece vitamin eksikliği. Şimdi sana kadınlar için kritik üç önemli vitaminden bahsedeceğim. Birincisi demir. Demir eksikse sürekli üşüme, halsizlik ve saç dökülmesi yaşarsın. Adet döngüsünden dolayı kadınlarda demir eksikliği çok sık gözükür ve bu da sizi halsiz, yorgun ve düşük enerjili yapabilir. İkincisi B on iki. Unutkanlık, moral bozukluğu, karıncalanma, bunlar B on iki vitamini eksikliğinin göstergesi. B on iki takviyesiyle hızlıca geri dönebilen belirtiler. Üçüncüsü D vitamini. D vitamini sadece güneşle aldığımız bir vitamin ve maalesef kullanmayanların yüzde doksanında eksik. Eksikliğinde ise hem bağışıklık sistemimiz hem de bütün vücut fonksiyonlarımız zayıflar. Dolayısıyla buna bağlı mod düşüklüğü, sık hastalanma ve kas ağrıları görmeniz mümkün. Yani sana şunu söylüyorum. Bu üç vitaminin eksikse ruh halinden enerjine kadar birçok fonksiyonun etkilenir. Sen de düzenli kan tahlili yaptırıp vitamin değerlerine baktırarak eksikliği olan vitamini yerine koyup hayat kaliteni artırabilirsin.